İlk oyundan sonra Chapter ikinin de çıktığını duydum ve bugün Chapter üç de çıkacakmış.
Bunu deniyoruz.
Çekmemi istiyorsanız aşağıdan like atın ve abone olun. Evet, yine farklı bir yere... O lan.
It's me, Mario.
It's me Mario.
This is Claw Machine.
Oy.
This developer looks tired.
Aha lan. Oo. Tamam, bu ne oğlum? Bu bana zarar verir mi lan acaba? Gitsem öldürür mü beni? Şu elindeki aletle makineye vursam olmuyor mu abi? Yok. Oho! Burada bu arada yorumlar falan var bunların. Ne oldu? Aa, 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 coin geldi. Bu nasıl? Ben daha demin ne yaptım? O coin'i nasıl aldım? Hiçbir fikrim yok. Ne verdi bana? Saat.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Bir dakika, şu yoruma da vurursam altın gelecek. Tık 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 ve tık. Yani vay be, o kadar paradan, yani şu gelen eşyalara bak, bunların hiçbirisi benim işimi görmüyor. Bu elimdekilerle ne yapacağım peki? Bunları bir kapıya mapıya koymama gerek var mı? Bir dakika, bir şey geldi aklıma. Şu olmadı, bu olmadı, bu... Burada zıplasam para gelecek mi bana yine de? O zaman tamam, buna da bunları deniyoruz tek tek. Bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı, bu... Ne verdim lan ben ona? Tamam, o zaman müzik dinleyene mantıken kulaklığın verilmesi lazım. Matrix'e ne verilir abi? Matrix'e de bir telefon yakışır herhalde. Yok, almadı. Silgi. Sil... Silgi ne alaka? Hmm, şimdi bu zombiye. Zombiye tavuk. Telefon. Bu oyun kumandası. Salatalık. O... Bun, bunlar niye bunlar niye burada bekliyorlar? Aha! Bir coin daha verdi lan. Tamam. Buradan gelen coin'le de büyük ihtimalle bizim arkadaki zombiliğe ne vereceğiz abi? Kol vereceğiz. Şimdi bakın, tüm Subway Surfers'lara bir şeylerini verdim. Şu anda ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Ne oluyor lan? O ne lan? Bu kim lan? Ne oluyor oğlum? Çıplak yüzü olmayan bir Subway. Çok farklı bir yere geliyor bu oyun.
That was too.
Gerçekten artık. Aa, bir şeyler daha geldi. Bir dakika, burada bir sayı yazıyor.
Here we go again.
Benim bu sayıyı görmem lazım. altı mıydı? altı. Şöyle geçtim. altı. Burada ne var abi? altı, iki, altmış iki, bir, e, iki, yirmi beş, yirmi bir. Bu kadar kolay olan bir şey ben niye yapamıyorum ya? dört, kırk iki, dört yüz yirmi bir, dört yüz yirmi bir, dört. dört yüz yirmi bir, dört iki. Son. Ne olur burada ölmeyeyim. Son. Aa! yirmi beş üç altı üç, yirmi beş üç altı üç, yirmi beş üç altı. Bu düğmeye basmayacağım bir daha. yirmi beş üç altı üç. Bu ne lan? Küçücük trenler.
Bu kadar üstün zekalı olmamalı. Tamam, anladığım kadarıyla burada bir görsel hafıza yarışması yapacağız ve kapı öyle açılacak.
Looks like a wagon graveyard.
Hatta birini takayım. Şimdi tek atalım mı arkadaşlar? Rastgele tıklayacağım, tek atacağım. Bak bir tane bunu açacağım. Şimdi Frog geldi. Frog'un eşi nerededir? Bence buradadır. Bak buraya basıyorum. Ah! Aha bu, bu burada, bu burada, bu burada. Bir de... Oğlum yapma ya. Ne alaka lan? Tamam. Bu buradaydı galiba. Yok, şuradaydı. Oğlum buradaydı. Tamam tamam pardon. Lan! Oha oğlum ona basınca bir şey olmaz inşallah ya. Aha onu hızlı yapabilir miyim? Rica ederim arkadaşlar, rica ederim. Tamam hemen şunları da yapalım, onu boş verelim. Abi nasıl tutturdum o ikisini ya? Tamam bununki burada. Oğlum ama yapma ya. Ama bu kaçıncı olacak ya? Tamam bu ve bu anahtarı alıyoruz. Ve buradaki deliklere anahtarımızı sokuyoruz. Aa burası ilk level yalnız. Aman orada bir şey vardı. Aman aman aman. Oo ben ne diyeceğim?
You look so strong and big.
Çok büyük ve güçlü gözüküyorsun evet.
Are you saying I'm fat?
Ama öyle demek istemedim. Ben sana niye şişman diyeyim ya? Of bu kızları anlamak gerçekten çok... Bir daha sana öyle demeyeceğim, özür dilerim. Sen, senden özür diliyorum.
I'm sorry that he did this to you.
Özür diliyorum senden.
Yes, I look fat now.
Evet şişman lan, o zaman şişmansan beni niye dövüyorsun? Oo benim girlfriend'im olur musun?
Gerald said that you can be my girlfriend now.
Benim manitam olmaya hazır mısın bebeğim?
Did Gerald say that? Great. Good luck with the Dutch rudder.
Eyvallah, iyi şanslar dedi.
Yajhansa Warbly Tall Shot
Tamam, iyi şanslar dedi. Şimdi ne yapacağız? Ben hep alttaki şeyi seçeceğim herhalde.
Hi, Trixie. What's wrong with you?
Oğlum yanlış bir yerde durduk ki.
Inspector Heck, I'm fat!
Oğlum yine saldıracak gibi duruyor. Abi şaka mısın ya? Bir dakika yanlış şimdi fark ediyorum.
Gerald, but he ran away somewhere.
Bizim kızın kolları ve bacakları tren şeklini almış.
I'm not surprised.
We'll find a Gerald and go and tear that P-door eyes.
Tamam bak. Ben Gerald'ı bulmaya gideceğim.
I like the idea, but you have to do it yourself.
Ama sen de beni rahat bırak artık. Öldürme beni.
And I ran.
Tamam artık yeter ya.
See you soon.
Görüşürüz. Görüşürüz bebeğim. Arkandan geliyorum yavrum. Arkandan gel...
We meet again, you little asshole.
Lan!
Let's fight without unnecessary words.
Yine mi sen?
Okay, bitch.
Yine mi sen? Okay bitch. Vuramıyorum. Oo, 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 oo. Nasıl zıplayacağım? Tamam güzel güzel. Şöyle oğlum vuramıyorum ki. Bir daha bana doğru geliyor. Hop hadi. Şunu dondur baba. bir, iki, üç, dört. Tamam bir daha bir daha ateş et. Bir daha ateş et. Gel bakalım. O ne lan? O ne lan? Aman Allah. İlk defa görüyorum ha. İyi ki ölmedim. Tamam gel bir daha. Oğlum böyle vuramıyorum ama ya. Bir daha gel. Bir daha gel. Gel bir daha oğlum. Gel bir daha. Tamam. Tamam. Şunu al.
Az daha ölecektim. Az daha ölecektim. Vuramıyorum yine. Vuramıyorum yine. Gel bir daha. Gel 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 gel. Fake atacağım yine. Hop fake. Şunu da aldık. Vur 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 vur. Oğlum vuramıyorum. Gel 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 gel. Hop. Şunu al hemen. Ölüyor vallahi ölüyor. Senin köpeklerin oldu lan bekçi. Köpekleri yollasana bana biraz. Ya da kendin gel. Ah lan az kalmıştı. Az kalmıştı. Bir dahakine bitireceğim. Bir dahakine işini bitiriyorum. Gel üzerime doğru. Oo fake. Bir daha gel. Bir daha gel. Allah'ım Allah'ım tamam. Sıkıntı yok. Canımız fazla. Ve sen arkandayım. Bak arkandan bir pandik.
Next time I'll bring my friends and you won't stand a chance, Pidor.
Sıradaki dövüş üçüncü chapter'dan bahsediyor arkadaşlar. üçüncü chapter'da oynamamı istiyorsanız. Oo, nereye gitti lan? End of chapter iki. Chapter üç için videoyu beğen ve kanala abone ol.